Ha, bak bu işte biliyorsun onu. Hiç geçme, hiç merak burada hiç. Ali abi var ya bizim. Anahtarcıyım ben.
Öğlen. Evet, senin or ben sana diyordum ya, bizden daha serin serin diye.
Nasıl oldu kaza?
Ya bu Getir e, in moteli şey o Getir e, firması var ya, onun e, motoru şuradan geldi. Öteki de Konyalı'nın ciğerci şuradaki, o da açık aldı. Şu arabalardan dolayı burası pek şey olmuyor. Gözükmüyor yukarıdan gelen motorlan şey. Kafa kafaya çarpıştılar. Çok büyük bir gürültü oldu. İşte arkadaşım bir tanesi şeyde şu anda ambulansta. Öteki de kötü durumda. Buraya en kısa zamanda bir şey yapılmasını rica ediyoruz. Ee, mahalleli olarak, semtli olarak. Devamlı kaza oluyor burada. Çok kaza oluyor. Çünkü iki taraf birbirini göremiyor karşılıklı gelen.